Öncelikle herkes hoş geldi. Tanımayanlar, tanışanlar var. Yarın 9.sunu yapacağız. Uzun etabımız var. İlk defa ikiye böldük yarışı. Yarın 60, 40, 20 var. Yarın akşam çok kısa bir toplantı yapacağız. Ertesi gün 13K ve 6K var. 6K'nın içinde de 6K Plus yarışımız var. Onu da Zeynep'le Berkan yapacak. Yani işin içinde koşudan sonra ufak bir crossfit var.
Yukarıdayken iyice aç kollarını. Evet, 4. 5, süper gözüküyorsunuz. Kenarlar görüyorum. Hepiniz dahil olun oralardan. 6. Ama biraz sonra yaklaşmanız lazım. Farklı şeyler olacak. 8. Çok güzel. 1, 2, 3. Sapanca Ultra! Herkese yürekten başarılar.
Zorlu ama zoru başarırız. İmkansız zaman alır. 21K devam. Görüşmek üzere. Gidiyorum. <laughs>
Sapanca Ultra'nın doğuşu aslında 2017 hayalindeydi ama çok şükür onu 2015 yılının Haziran'ında ilkini gerçekleştirdik. Şimdi de 9.sunu gerçekleştireceğiz. 2014 yılında Freak Ultra'yı yaptığımız akşam NG'nin Afyon Genel Müdürümüz Cenker Bey şey dedi. Sapanca Genel Müdürümüz burada dedi. Etkinliği çok sevdi. Seninle tanışmak istiyor dedi. Böyle ayaküstü tanıştık. Tezcan Bey de inanılmaz tatlı ve pratik bir adam. Ben bunu çok hoşlandım. Sapanca'da yapalım aynısını. Ne zaman yapacağız? Hemen yapalım dedi.
Ali Cem arkadaşımız Afyon'da ilk organizasyonunu yapıyordu. O vesileyle tanıştık. Ben çok heyecanlandım, heyecan duydum. Zaten enerjisi de çok yüksek bir insan. Neden bunu Sapanca'da yapmıyoruz diye teklifte bulundum. O da sağ olsun hemen kabul etti. Ve 2015 yılında ilk organizasyonumuzu yapmış olduk.
Açıkçası benim en büyük beklentim bu muhteşem coğrafyayla insanların tanışması, bir araya gelmesiydi. Gerçekten burası İstanbul'a çok yakın ama Karadeniz ikliminin başladığı bir coğrafya. Yılın aşağı yukarı 150-160 günü yağmur veya kar olan bir coğrafya. Ama muhteşem güzellikler, muhteşem doğa olayları sunan bir coğrafya. O yüzden bölgeye bu anlamda değer katacak insanların bölgeye gelmesi, bölgeyi tanıtmasıydı hedefim. Ali Cem arkadaşımızın da buna çok büyük katkısı oldu.
10 kat büyüme oldu diye görüyorum. Çünkü <laughs> 120 kişiyle başlayan iş 1100-1200 kişilere çıktı ve iyice uluslararası platformlara da taşınmaya başladı. Yabancı katılımlarda da artış görüyoruz. Bunun dışında tabii birçok platformda da paylaşılıyor. Takip ediyoruz biz de. İlgi alakanın arttığını görebiliyoruz.
Yabancı ülkelerden veya ülke içindeki başka şehirlerden ilçemize misafirlerin gelmesi bizleri çok mutlu ediyor, gururlandırıyor. Sapanca artık ülke içinde ve ülke dışında bazı ülkelerde bir marka haline geldi ve bir destinasyon oldu.
Burada aslında bizim 6 tane farklı parkurumuz var. Kısa etaplarımız 6 kilometre ve 13 kilometre. Bunun yanında 6 kilometrenin plus etabı var. Plus etabını bu yıl ekledik. Kişiler koşup geldikten sonra fonksiyonel antrenman yapıyorlar aslında. O antrenmanları yarışa dönüştürdük. Bir nevi CrossFit yarışı gibi. Orada da puan alıp iki yarışın puan toplamından ödüllendiriyorlar. Uzun etaplarda ise 20 kilometre, 40 kilometre ve 60 kilometre etabı var. Etaplar aslında bir 8 gibi düşünebiliriz ya da bir daire şeklinde düşünebiliriz. Ona göre çiziyoruz ve yarış esnasında bazen hızlıca parkurları değiştiriyoruz. İşini bilen kişiler olması gerekiyor parkurda da. Bence en büyük cazibesi uzun etapta 60 ve 40 kilometrede 60 kilometre Sapanca Gölü'nden başlayıp Kartepe zirveye çıkıyor. Ve oradan Soğucak Yayla'dan tekrar Mahmudiye üstünden Sapanca Gölü'ne geri iniyorlar. Bu oldukça muazzam bir rota. 40 kilometrede yine Sapanca Gölü'nden aynı noktadan başlayıp Soğucak Yayla'ya gidip geri dönüyor. O yüzden bu iki uzun rotamız gerçekten Türkiye'nin en yeşili olduğunu da gösteriyor parkurun.
Sapanca'nın çok böyle kendine özgü, çok yoğun bir yeşili var. Biz aslında en çok onu seviyoruz. Sapanca'yı herkes bilir ama yukarılarını pek çok kişi bilmez. Özellikle Kartepe civarına doğru. Acayip yoğun, hani bu jungle dedikleri müthiş bir yeşili var. Hatta yer yer kapalı, güneşi bile görmüyorsunuz. Yüksek olduğu için ya sis de oluyor. Genelde de bu mevsimde yapıyoruz ve yağış da oluyor. O yüzden o atmosferi acayip biz çok seviyoruz.
Hep önce bir söylenmeyle başlıyor. Bitirince de herkes bir daha gelmek istiyor ultramaratonlara. Burası da aslında kendine özgü şöyle bir zorluğu var. Sürekli çıkışla başlayan, daha sonra da indiğiniz, aslında bir çıkıp bir indiğiniz bir ortalama parkur var. Uzun olan 40 ve 60 kilometre aslında bayağı oldukça zor. Çünkü bir süre sonra sürekli inmeye başlıyorsunuz. O da koşucular için çok zor. O kadar mesafe çıktıktan sonra ama ben bugüne kadar buradaki parkur, buranın doğasıyla ilgili hiç olumsuz bir şey söyleyeni görmedim. Ki burası biz kendi organizasyonlarımızın dışında da gidiyoruz. Bence buradan daha yeşil bir organizasyon yapılan bir yer yok. Burası gerçekten o anlamda da çok iyi.
Türkiye'de bu tarz etkinlikler yapılıp sponsor bulmak, kamuya entegre etmek zor olduğu için birçok arkadaşımız vazgeçebiliyor. Bizim ekibin de en büyük özelliği vazgeçmemek. Biz pes etmemeyi tercih ediyoruz. Mümkünse kendi imkanlarımızla bu etkinliği sürdürülebilir hale getirmek istiyoruz. Ama çok şükür burada işte Tezcan Beylerin desteğiyle, ufak tefek kamu desteğiyle sürdürülebilir hale geldi. Ama son 3 yıldır sağ olsun Kutup Ayısı ve Arnika bize öyle bir sahiplendiler ki NG ile beraber bunu daha iyi bir platforma nasıl taşırızı düşünüyoruz. Şu anda da global bir marka Stanley bize eşlik ediyor. Derdimiz de bunu global bir marka ile entegre edip Türkiye'nin en yeşil ultramaratonunu dünyanın en yeşil ultramaratonu olarak duyurmak.
Ali Cem'le aslında çok daha eskiden tanışıyoruz. Başka organizasyonlarda beraber çalışmıştık. Geçtiğimiz sene Ali Cem'le Sapanca Ultramaratonu beraber yapabilir miyiz diye konuştuğumuzda bu fikir bizi çok heyecanlandırdı. Çünkü doğanın kalbinde yapılan bir koşu, yeşilliği içeren bir koşu. Kutup ayısı olarak bizim de aslında misyonlarımızdan bir tanesi doğayı korumak, yeşili korumak, çevremizi korumak. Dolayısıyla bu koşuda ana sponsor olarak geçen sene, bu sene de isim sponsor olarak yer almak istedik.
Evet Ali Bey, bravo.
Belki su herhangi bir şey istiyor musun?
Kaç Osman abi?
Bizim ekibin organizasyonu gerçekten zor. Bütün gönüllülerimiz, kendi ekip arkadaşlarımız çok yoruluyorlar. Ortalama 48 saatte bir 6 saat kadar anca uyuyabiliyoruz. Çünkü operasyon yaptığımız yerlerde riskleri öngörmeye çalışıyoruz. Yani riski yaşamadan atlatabilmeye çalışıyoruz. Son dönemde sağ olsun STK'lardan işte ANDA, SAKE gibi ekipler de bize dahil olup problem olmadan yarışı nasıl atlatabiliriz? Yani ön tedbir bizim için çok önemli. Bir olay olduktan sonra ya da biri kaybolduktan sonra aramak çok daha zor. O yüzden bunlara olabildiğince işaretlemeden tutun da arama kurtarmaya dikkat ediyoruz.
Olası bir kayıp durumunda biz direkt müdahale etmek, arama kurtarma olarak hem de böyle bu şekilde yardım etmekle görevliyiz burada. Zaten iki tane konumuz var. Bizim bir arama kurtarma bir de yardım olarak. O şekilde devam ediyoruz.
Ben aslında kendi adıma yani klasik spor fotoğrafları dışında biz doğada organizasyonlar yaptığımız için sporcunun o yaşadığı duygu durumunu doğayla birlikte gösterebileceğimiz şekilde fotoğraflamaya çalışıyorum. Çünkü çok zorlu koşullardan da geçiyorlar. Yağmur oluyor, kar oluyor, fırtına oluyor, çamura giriyorlar, göle giriyorlar. Aynı şekilde biz de peşlerinden giriyoruz. Hatta bazen ya benim burada ne işim var diye düşündüğüm anlar da oluyor ama sonrasında o fotoğraf karelerini görünce ya bunu iyi ki yapmışız diyoruz. Hem
9. Numarasıyla Murat Gökay Karapür 6K'da
Yarışmacıların o bitişteki heyecanını gözlemliyorum ve bunları ölümsüzleştiriyorum. Bu aslında çok anlamlı bir fotoğraf oluyor herkes için de. Benim için de apayrı bir şekilde tabii. Bu an çünkü bir kere yaşanıyor tüm yarışmacılar için ve bunu ölümsüzleştirmek onlar için çok değerli, çok kıymetli. Hani bunları, bu fotoğrafları o an işte yaşanılan şeyleri zaten kendileri yaşıyorlar ama hani bir yerde de arkadaşlarına ve çevrelerine bunları göstermek istiyorlar. Bunları sosyal medyalarında paylaşmak istiyorlar. O yüzden hani ben yaptığım işe çok mutluyum ve bunları diğer insanlara kazandırdığım için de çok keyif alıyorum.
Çok güzel.
Amacımız 2024'te burada daha fazla kişinin, daha fazla markanın eğlenebildiği, sporunu yapabildiği, sonucunda buraya gelip geriye döndüğümde bir insanı hayatında etkileyecek, ya Türkiye'nin en yeşil ultramaratonunda koştum, ya da bu ülkenin başka bir yerinde böyle bir ultramaraton daha var, gel aktif dinlenme tatiline geçelim diyeceği insanlara bir öğretide paydaş olabilirsek, hayatlarına temas edebilirsek asıl hedefimiz bu bizim. Ömrümüzün sonuna kadar da bu olacak.
Bravo! Bravo! Herkesin eline emeğine sağlık. Süpersiniz.